Merhaba gençler, biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar masamızda TÖDER'in e, Türkiye Geneli T Y T deneme sınavı var. İkinci deneme sınavı bu. Onu çözeceğiz. A Y T'sini çözeceğiz inşallah. Hemen başlayalım. Diyor ki bir hücrede gerçekleşen aşağıdaki etkinliklerden hangisi hücrenin canlı olduğunu kanıtlamaz? Difüzyon ile madde alışverişi yapılması. Arkadaşlar difüzyonda biliyorsunuz A T P harcanmıyor. Difüzyon. İşte bunun içerisinde ne var? Basit difüzyon var. Ondan sonra kolaylaştırılmış difüzyon var ve ozmoz dediğimiz olaylar var. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar enerji harcamaz ve bunlar canlılığı kanıtlamaz. Dolayısıyla cevabımız A olacak. D N A miktarının iki katına çıkması. Arkadaşlar D N A'nın eşlenmesi demek. Yani bu D N A sentez demek aslında. Bakın sentez reaksiyonlarında arkadaşlar A T P harcanır. Bunlar hücre dışında olmaz zaten. Hücre içinde olur ve canlılık gerektiriyor. Organik bileşiklerin yıkımıyla A T P üretilmesi. Besinlerin arkadaşlar A T P üretimi tabii ki bir canlılık faaliyetidir. Bunun da arkadaşlar başlangıcında A T P harcanması da var bir miktar. Dolayısıyla bu da arkadaşlar A T P harcandığı için, devamında A T P sentezlendiği için ne olur? Canlı kanıtlar. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama diyor çözünmüş madde taşınması. Bu nedir? Aktif taşımadır. Aktif taşımada biliyorsunuz A T P harcanıyor. A T P harcandığı için arkadaşlar bu da canlı kanıtlar. Monomerlerden kompleks organik bileşikler sentezlenmesi. Mesela amino asitlerden protein sentezlenmesi gibi düşünelim. Protein sentez, bakın sentez reaksiyonudur bu da. Değil mi? Sentez reaksiyonunda arkadaşlar A T P harcanır. Dolayısıyla cansız ortamlarda bunlar olmaz. Cevabımız ne oldu? Adana oldu. Bir diğer sorumuza bakalım. Diyor ki protein metabolizmasının bir bölümüdür. Aşağıda şematik olarak gösterilmiş. Bakın ne oluyor arkadaşlar? Protein amino asite parçalanıyor. Bu olay nedir? Hidroliz tepkimesidir. Yani su katılarak proteinler amino asitlere dönüştürülüyor. İki nedir o zaman? Tersi protein sentezidir. Amino asitlerden protein sentezlenmesi olayıdır. Protein sentezidir. Üç nolu olay nedir arkadaşlar? Bakın oksijenli solunumdur. Besinler karbondioksit, su ve amino asit arkadaşlar azot olduğu için azot atık da oluşuyor sonuçta. Bu oksijenli solunum tepkimesidir. Oksijenli solunum. Dört nedir arkadaşlar? Bakın amonyak daha az zararlı neye dönüştürülüyor? Üreye dönüştürülüyor karaciğerde. Şemada numaralandırılan tepkimelerle ilgili aşağıdaki yargıların hangisi yanlıştır? Bir insan da diyor numaralı tepkimenin tamamı gerçekleşir. Evet, protein sentezi olur. Proteinin hidrolizi olur. Oksijenli solunum olur. Amonyak üreye arkadaşlar karaciğerde dönüştürülür zaten.
Bu doğru. Bir numaralı tepkime hücre dışında gerçekleşebilir. Arkadaşlar hücre dışında burada hangi olay gerçekleşir? Hidroliz tepkimesi değil mi? Bakın hidroliz hücre dışında gerçekleşebilir. A T P de harcanmıyor arkadaşlar hidroliz sırasında hücre dışında olabiliyor. Bu doğru. Bir numaralı tepkimede A T P harcanmazken diyor. Evet, hidrolizde A T P harcanmaz. Bu da karşınıza gelir. Dikkat edin. A T P harcanmaz. E, iki numaralı tepkimede bakın sentez reaksiyonudur. Arkadaşlar sentez reaksiyonları bakın ne dedik? Önceki soruda hücre içinde olur ve tabii ki A T P harcanır arkadaşlar. Bu da doğru. iki numaralı tepkime tüm canlı ribozomda. Evet, tüm canlıda protein sentez ribozomda olur. üç numaralı tepkime ise de tüm canlı mitokondri olur. He. Şimdi arkadaşlar oksijen solunum tabii ki ökaryotlarda mitokondride olur. Ökaryotlarda mitokondri olur ama prokaryotlarda arkadaşlar ne olur? Sitoplazma ve hücre zarında olur. Dolayısıyla tüm canlılar dediği için ve tüm canlıda tabii ki mitokondri bulunmadığı için bu yanlış oldu. dört numaralı tepkime de zehirli bir bileşik daha az zehirli bir bileşiğe dönüştürülmüştür. Evet, amonyak arkadaşlar zehirliyken üre daha az zehirlidir. Bu şekilde arkadaşlar zehir etkisi azaltılmış oluyor bu molekülün. Cevabımız Denizli oldu. Besin zincirinde bir canlının besleme basamağını gösteren düzey o canlının trofik düzeyi olarak adlandırılır. Aşağıda bazı canlıların trofik düzeyleri gösterilmiş. Arkadaşlar bakın trofik düzey bu basamaklara verilen isim. Birinci trofik düzeyde üretici var. Bakın ikinci trofik düzeyde ne var? Buna karıştırılıyor. Birinci dereceden tüketici var. Otçul yani. Bakın birinci derece tüketici canlı nerede yer alıyor? İkinci trofik düzeyde yer alıyor. Bu rakamları karıştırmayın. Birinci, ikinci birbirine karışıyor burada. Ondan sonra bakın şurası üçüncü trofik düzey. Kurbağa nedir? İkinci dereceden tüketicidir. Yani ikinci dereceden tüketici olan canlı üçüncü trofik düzeyde yer alıyor. Yılan nedir arkadaşlar? Üçüncü dereceden tüketicidir. Kartal ise dördüncü dereceden tüketici bir canlıdır. Diyor ki buna göre hangileri doğrudur? Karbondioksit özümlemesinin gerçekleştiğinde birinci trofik düzeyde bulunurlar. Karbondioksit özümlemesi ne demek arkadaşlar? Fotosentez, kemosentez demek. Sorularda arkadaşlar dikkat edin. Karbondioksit yani besin sentezinde karbondioksit tüketilmesi anlamına geliyor bu. Fotosentez ve kemosentez ifade eder. E, birinci düzeyde kim var? Bakın ot var. Yani fotosentez yapan bir canlı var. Bu doğru o zaman. İkinci trofik düzeyde bulunan herbivorlar, yani otçul demek istiyor. Herbivor otçul demek. Evet, çekirge burada otçuldur. İkinci trofik düzeyde yer alır. Birinci tüketicidir. Heterotrofturlar diyor. E yani çekirge nedir? Heterotroftur. Bu doğru.
Birinci trofik düzeydeki enerjinin tamamı diyor bir sonraki basamağa aktar. Bakın tamam deyince dikkat edin. Ne kadar aktarılıyordu? Atıyorum burada yüz tane glikoz varsa bunun on tanesi yani yüzde onu aktarılıyordu. Buradan sonra ne, ne kadar aktarılıyor? yüzde onu. Ne kadar aktarılıyor? yüzde onu. Ne kadar aktarılıyor? yüzde onu aktarılıyor. Dikkat edelim. Yani bir sonraki basamak arkadaşlar enerjinin yüzde onu aktarılıyor. Tamam dediği için yanlış oldu bu. Tüm besin zincirlerinde diyor ikinci derece tüketiciler. Kim bu ikinci derece tüketici arkadaşlar? Burada kurbağadan bahsediyor. Birinci trofik düzeydeki canlıları besin kaynağı olarak kullanır. Yani otla da beslenir demek istiyor. Arkadaşlar dikkat edin. Ee, burada birinci derece tüketici yani çekirge olarak görülen canlı burada mutlaka otçul olmak zorundadır. Bu hepçil olamaz yani. Neden? Çünkü bunun üzerinde yiyebileceği bir et yok. Ot yiyor sadece. Ama E, ikinci derece tüketici üç, dört bunlar nedir arkadaşlar? Sadece etçil de olabilirler. Hepçil de olabilirler. Tamam, bizim burada kurbağa nedir arkadaşlar? Etçildir. Ama başka bir besin zincirinde arkadaşlar e, ikinci, üçüncü, dördüncü tüketici canlı ne olabilir? Etçil ya da hepçil olabilir. Yani otu da yiyebilir aynı zamanda. Ama bakın dikkat edin, birinci derece tüketici otçul olmak zorundadır. Hepçil olamaz. Ama iki, üç ve dört hepçil veya etçil olabilir. Tüm besin zincirleri dediği için arkadaşlar bunu söyleyemeyiz. Cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. İnsanlar aşağıdaki soyacdan bir özelliğe ait e, kalıtım gösterilmiş diyor. Kalıtım biçimlerinden hangileri ile aktarılabilir? Arkadaşlar öncelikle ne yapın? En kolaydan başlayın. En kolay hangisi? Bu tabii ki Y ile taşınması değil mi? Y taşınması neye bakıyorduk? Y'de taşınınca dişi de görülmeyecek. Dişi de görülmez. Ne olacak başka? Ee, babadan oğula geçmesi lazım. Babadan oğula geçer. Dişilerde görülmemiş. Tamam. Babadan oğula geçmiş mi arkadaşlar? Geçmiş. E, babadan oğula geçmiş mi? Geçmiş. Dolayısıyla Y'ye bağlı taşındığını söyleyebiliriz. Baskın olabilir, çekinik de olabilir. Burası çok önemli değil. Otozomal çekinikte ne yapıyorduk arkadaşlar? Hasta olanlara küçük a küçük a diyorduk değil mi? Bunlar hasta oluyordu. E, büyük A büyük A, büyük A küçük A'lar kimler oluyordu? Burada sağlamlar oluyordu. Önce hastaları yazıyorduk. Bakın şunlar hasta olduğu için küçük a küçük a olmaları gerekiyor. Diğerleri de arkadaşlar nedir? Ya büyük A büyük A ya büyük A küçük A olacaklar. Buna bakarak bunu buluyoruz. Bunun heterozigot olması lazım. Büyük A büyük A olamaz. E, buradan da zaten şunun büyük A büyük A olma ihtimali yok. Bu da heterozigot olmak zorunda. Şuna bakarak şunlara bunu bulabilirsiniz. Heterozigot olmak zorunda. E buradan da zaten bunun homozigot yani büyük A büyük A olma ihtimali yok. Mecbur heterozigot olacak. Bunlar zaten taralı olmadığı için bunlar küçük A küçük A olamıyorlar değil mi? Dikkat edin. O zaman otozomal çekinik olabiliyor. X'e bağlı çekinik arkadaşlar. Burada renk körlüğünü deneyebilirsiniz. X'e bağlı çekinikte ne yapıyorduk? Bakın dişilerde üç durum var. Büyük R, büyük R, büyük R, küçük R ve küçük R, küçük R olunca dişiler. Bakın şu küçük R, küçük R'ler hasta oluyordu.
Büyük R, büyük R, büyük R, küçük R'ler sağlam oluyordu. Erkekte iki durum vardı. Büyük R'ye erkekler sağlam oluyordu. Küçük R'ye olanlar hasta oluyor idi. Tamam. Şimdi yazalım. Bakın şu erkek nedir? Hasta erkek küçük R, Y. Şu hasta erkek küçük R, Y. Bu hasta erkek küçük R, Y. Bu da hasta erkek küçük R, Y. Dişiler arkadaşlar nedir burada? Sağlıklı görünüyor. Ya büyük R büyük R olacaklar ya büyük R küçük R olacaklar. Şu hasta erkeğe bakarak bunun annesinin taşıyıcı olduğunu söyleyebiliriz. Buradan zaten bakın büyük R büyük R olamıyor bu dişi. Bu da taşıyıcı olmak zorunda. Buna bakarak bu annenin taşıyıcı olduğu söylenir. Buradan da zaten arkadaşlar şu bireyin dişinin taşıyıcı olması gerekiyor. Uymayan bir yeri yok. Yani X'e bağlı çekinik ne yapabilir? Taşınabilir. X'e bağlı baskında ne yapıyorduk arkadaşlar? E, X büyük A büyük A, X büyük A küçük A ne oluyordu? Bunlar hasta oluyordu değil mi? X küçük A küçük A ne oluyor dişilerde? Sağlam oluyor idi. Erkekte gene iki durum vardı. X büyük A Y olan erkekler hasta oluyordu. X küçük A Y olan erkekler sağlam oluyordu. Şimdi bakalım şu erkek hasta olduğuna göre büyük A'yı taşıması gerekiyor. Baskın geni. X büyük A'ya, bakın hasta erkekleri büyük A'ya yazdım. Baskın geni taşımaları gerekiyor yani. E dişiler bakın sağlam dişiler neymiş? Küçük A küçük A. E bunlar da küçük A küçük A olmaları gerekiyor değil mi? Bakın şöyle. Küçük A küçük A küçük A küçük A. Bakalım oluyor mu? Bakın şu dişin oluşabilmesi ne olması lazım? Bir sağlam genin anneden gelmesi lazım. Tamam bu gelir ama buradan arkadaşlar bakın baskın gen alacağı için babadan e, dişilerin ne olma ihtimali yok. Sağlıklı olma ihtimali yok. Aynı şekilde bakın hasta erkekler arkadaşlar sağlıklı kız çocukları ne yapmaz? Olmaz. Hasta erkeklerin sağlıklı kız çocukları olmaz. X'e bağlı baskın taşınamaz. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Ceyhan oldu. Yukarıda verilen bitkilerle aşağıdakilerin hangisi ortaktır? Şimdi arkadaşlar bunlara bir bakalım. Karayosun nedir? Damarsız, tohumsuz bir bitki. Eğrelti otu ise arkadaşlar damarlı, tohumsuz bitki. Çam ise arkadaşlar açık tohumludur. Açık tohumlu. Açık tohumlar tabii ki damarlı ve e, tohumlu. E, Mısır'da nedir arkadaşlar? Kapalı tohumlu bitkilerden, kapalı tohumlu bitkilerden tek çenekli bir bitkidir. Tek çenekli. Tabii ki bu da gene damarlı ve tohumlu bitkilerdendir. Tohum oluşturma diyor. E, tohumsuz. Karayosun tohumsuzdur. Eğrelti otu da tohumsuzdur. Tohum oluşturma olmaz. Meyve verme diyor. Arkadaşlar meyve nerede bulunur? Kapalı tohum bitkilerde arkadaşlar bulunur meyve. Açık tohum bitkilerde gerçek meyve yoktur. Zaten karayosun ve eğrelti otunda arkadaşlar meyve bulunmaz. İletim demetine sahip olma diyor. E, damarlı, bak iletim demeti var. E, damarlı iletim demeti var. Bunda da iletim demeti var arkadaşlar. Eğrelti otunda damarlı ama bakın damarsız tohumsuz karayosunlarda iletim demeti nedir? Bulunmaz. Gerçek kök gövde yaprak arkadaşlar karayosunlarda bulunmaz. Diğerlerinde bulunur.
Hücrelerinde kloroplast bulundurma. Zaten arkadaşlar bunu bitkiler ortak yanları nedir bunların? Kloroplast taşımalarıdır diyebiliriz. Cevabımız Edirne. Hücre döngüsünün G bir fazındaki D N A miktarı dört çarpı on üzeri eksi sekiz gram olan üreme ana hücresinin D N A miktarlarının olduğu evreler aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar bir bakalım. Önce bir döngüyü bir hatırlayalım bir ufak. Şöyle ana döngüyü hatırlayalım. Bakın şurası M yani mitotik evre. Burası G bir evresi, burası S evresi, burası da arkadaşlar G iki evresi. Burası neydi arkadaşlar? Şu evre. Burası M yani bölünme evresi. Burası da interfaz evresi. Şimdi G birdeki arkadaşlar D N A miktarı dört çarpı on üzeri eksi sekiz değil mi? Şurası yani. Şurası dört çarpı on üzeri eksi sekiz. D N A ne zaman eşleniyordu? S evresinde eşleniyordu. O zaman demek ki G ikideki D N A miktarı ne olacak arkadaşlar? sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz olacak. Ve bu şekilde arkadaşlar nereye giriyoruz? Bölünme evresine giriyoruz. Şimdi arkadaşlar M evresinde içerisine biraz girelim. E zaten başlangıçta dedik ki dört çarpı on üzeri eksi sekizdi D N A miktarımız. İnterfazda S evresinde arttı. sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz oldu. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Bölünme başladıktan sonra mayoz birin sonunda bakın birinci bölünmenin sonunda yarıya düşüyor tabi D N A miktarı. dört çarpı on üzeri eksi sekiz oluyor. dört çarpı on üzeri eksi sekiz. Sonra mayoz ikide ise arkadaşlar tekrar yarıya iniyor. iki çarpı on üzeri eksi sekiz. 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 Yani D N A miktarı arkadaşlar kromozom sayısı gibi değildir. Eşlendiği zaman iki katına çıkar. Ondan sonra her bölünmede mayoz bir ve mayoz ikide yani yarıya iner. sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz arkadaşlar nerede olacak? Bir kere G iki evresinde olur dedik. Birinci bölünme bütün evrelerinde arkadaşlar gene sekiz çarpı on üzeri eksi sekizdir. Dolayısıyla yani şu D N A miktarının sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz olduğu yere G iki yazılabilir. Ya da birinci bölünmeden herhangi profaz, metafaz, anafaz, telofaz evreleri de yazılabilir. Yani G iki yazılabilir. Birinci bölünme yazılabilir. İkinci bölünme buna yazılamaz. Gelelim arkadaşlar dört çarpı on üzeri eksi sekiz ne zaman oluşuyor bu? Mayoz birin sonunda oluşuyor ve şu mayoz ikinin içerisindeki bölünmede de gene bu dört olarak devam ediyor. Yani profaz iki, metafaz iki, anafaz iki, telofaz iki de nedir? D N A miktarı arkadaşlar nedir? dört çarpı on üzeri eksi sekiz. Dolayısıyla şu ikiye ne yazması lazım? E, birinci bölünmeden bir yer yazmaması lazım. İkinci bölünmeden bir yer yazması lazım. Çünkü yarıya düşmüş hali ya bakın profaz iki olabilir, metafaz iki olabilir. Bakın metafaz iki, metafaz iki demiş ya burada. Zaten ikisi de iki nedir? Zaten ikisinin D N A miktarı aynıdır. dört çarpı on üzeri eksi sekizdir. Ne zaman yarıya düşer? Yani iki çarpı on üzeri eksi sekize düşer. Sitoplazma bölünmesi ikiden sonra yani sitokinez ikiden sonra e, hücreler birbirinden ayrılacağı için D N A miktarı her bir hücrede yarıya düşmüş olur. Cevabımız ne olacak o zaman? Bursa olacak. Arkadaşlar kanala abone olup yorum yazmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.